Bence demir madeni buldun sen. Şeyi buldun. Damar diyoruz biz bunlara. Damar. Böyle demir damarı oluyor. Ve bayağı şey oluyor.
Şu an doğru şey mi yapıyorum?
Dur bir dakika, ben bir şeyi doğruluyorum. Heh, tamam. Okey, ayarladım. dokuz tane.
Ne oldu şimdi?
Bir dakika aşkım. Tamam. Şimdi yavrum kaç tane ham demirin oldu? E S C'ye basıp bakabilir misin? Şey, E'ye basıp bakabilir misin? üç. Tamam, onları bana at.
Hı? Şunlar?
Onları bana at aynen. Tamam, şimdi, şimdi ben bunları bir e, şurada eritip geleceğim, tamam mı? Sen de şöyle dümdüz bir ileriye doğru kaz.
Merdivensiz mi?
Aha. Dümdüz ileriye doğru git. Ben eritiyorum. Sen yavaş yavaş kaz, geleceğim. Demirden bize malzeme üreteceğim. Yavaş yavaş. Nasıl şu an eğleniyor musun oyundan?
Hı hı.
Daha oyunun hiçbir şeyine başlamadık. İlk gün her zaman Minecraft'ta yavaş olur.
Burada bir şey var. Bu ne?
O bambaşka bir şey. Bakır o. Bakır ama senin için önemli şu an.
Niye?
Ben anlatacağım sana sonra.
Toplayayım mı onu da?
Sen anladın, o çok önemli. Neredesin? Gidiyorum. Dümdüz devam et. Dümdüz devam et.
Bir yerde bir ara indim aşağı, haberin olsun.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam.
Evimize geri nasıl döneceğiz?
Tamam, sen bir dönüp ocağı kontrol etsen aşkım. Ocakta kaç tane erimiş bana bir söyle. Ben burayı kazıyorum. Dur şurayı kazayım hatta.
Bununla yine bakacağım.
Ha?
Beş tane.
beş tane. sekiz olacak o.
Altı oldu. Sonra olunca ben bunu alıp geleyim mi?
Şimdi bu olduğu zaman birazdan halledeceğiz. Bekle. Şimdi ben buradan sana kazma öğreteceğim. Sen sonra yavaşça kazmaya gideceksin. Tamam mı?
Bu kim?
Kim kim?
Arkamızdaki.
Nerede? Nerede lan?
Bu.
Ne oldu aşkım? Bir şey olmadı. Kimi gördün?
Biri.
Sende simsiyah gözüküyordu ama.
Ben de hep siyah görünüyor.
Sende siyah niye gözüküyor?
Bilmiyorum.
Bak bana bir siyah gözüküyor muyum şu an? Heh tamam. Burada siyah gözükmüyorum. Okey. Şimdi yavrum madene bir gidip bakabilir misin orada demir var mı? Ondan sonra buraya tekrar gel benim olduğum yere.
Buradan mı?
Aynen oraya git sonra tekrar benim olduğum yere gel, tamam mı? Bekle ben de şurada kazma edeyim.
Yok bir şey.
Var mı orada demir?
Mm-mm.
Tamam şimdi
Yoktu ki zaten.
tamam yavaşça gel bak. Ben şimdi bize kazma üretiyorum.
Demirin neye benzediğini bilmiyorum.
Demir o gümüşlü olan. Heh. Ha, orada dur. Tamam bekle üretiyorum şimdi. Şimdi yavrum bak şöyle şöyle yaptık. Tamam böyle üretiyoruz. Ürettim ben. Tamam. Sen direkt kendi oyununa odaklan şu an ya. Ben ürettim zaten, şey yapıyorum.
Hı hı.
Buna getiriyorum. Al aşkım. Şu senin. Bunu, bu artık kırılmayacak. Bu bizim şeyimiz bu. Önemli olan kazmamız bu. Bununla beraber ilerleyeceğiz artık. Hazır mısın?
Hı hı.
Hazır mısın?
Hı hı.
Biraz gaz.
Huh.
Hadi bakalım. Gidiyoruz gel. İlerle.
Değil mi?
Devam et. Dümdüz devam et. Devam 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 devam. Şimdi sağ kır. Devam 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 devam. Tamam. İlerle ilerle ilerle. Dümdüz devam ediyoruz.
Yandakiler ne?
Neredekiler? Bunlar grafit miydi? Neydi bunun adı? Ha, granit. <laughs> Grafit. Granit bu. Bunu çok kullanmayız ya. Ya bunlar da taş işte. Ayrı ayrı bunları e, farklı farklı şeylere kullanabiliyoruz. Tamam. Yok grafiti. Arkadaşlar. otuz beş.
Bu ne?
Aha.
Mavi.
O lapis luputsi. Bundan boya üretiyoruz.
<laughs> Ney ney?
Lapis luputsi. Bundan boya üretiyoruz.
Cubu cubu cubu.
Bekle. Ben sana kazıyım onları. Heh. Bak burada kömür de var. Kömür de kaz aşkım.
Hı hı.
Tamam devam et devam et. Şimdi biraz daha aşağılara ineceğiz. Biraz da birazcık daha demir bulursak artık yukarı çıkıp maden şeyinden kurtulabiliriz. İyi. Madende çok böyle canavar falan çıkmadı. Bir sıkıntı yaşanmadı. Sen o kömürleri bir şey yapıp gel.
Ömürleri top.
Ben de şu arka tarafı bir kontrol edeceğim.
Bekle aşkım.
Bunlardan çıktı.
Ne çıktı?
Bunlardan.
Geliyorum bir dakika. Ben de buralar grafik paketi olmadığı için karanlık gözüküyor herhalde. Heh. Ne yaptın Mert ve Başak? Hah, helal be, helal be. İşte bu, işte bu. Bu çok önemliydi. Çok güzel oldu.
Buldum.
Tamam. Kaç tane oldu ondan?
Bakayım mı?
Bak bakayım.
Humbucker mı? Yok şu beş tane.
Hah. Beş tane demirimiz daha oldu. Okey, çok güzel. Şimdi gel benimle. Şuradan kaz yavrum.
Sen?
Kaz, ben seni takip ediyorum hani biraz sana öğretmek için.
E, bir tane biri.
Ne o?
Bu ne? Aa beyaz bu.
Bakma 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 bakma. Dur dur dur, öldüreceğim. Bakma bakma. Bakma, öldüreceğim onu. Geri kaç. Gel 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 gel. Tamam, öldürüyorum onu. Tamam, bunu hep gördüğünde buna dikkat ediyorsun, tamam mı? Sıkıntı yok. Demek ki onun seviyesine indik şu an. Onun seviyesine indiğimize göre buralarda biraz dikkatli olmalıyız, tamam mı?
Tamam.
Hadi devam edelim. O zaman biraz daha aşağı inebiliriz. Böyle bir... Başak o ne?
Ne bu?
Niye böyle bir şey var burada?
Öldürdüm.
<laughs> Tamam. Şimdi gel aşkım. Aşağıya doğru ben biraz, bize biraz merdiven kazıyım. Şimdi seninle Minecraft yarığı arayacağız. Minecraft yarığı nedir dersen tüm madenin enstantan şekilde bulunduğu bir yer.
Tamam.
Tamam, merdivenimizi ben kazıyorum.
Tamam.
Al sana Minecraft yarığı. Ya. Bu kadar basit.
Ne oldu burada?
Şimdi biraz geri git. Şimdi bak sana şunu öğreteceğim. Azıcık geri git yavrum. Şimdi shift'e bastığın zaman karakterin eğiliyor. Bana bak. Bana bak önce. Shift'e bastığında karakteri eğiliyor. Dümdüz ilerlersen bak shift'i bırakmadığın sürece düşmüyor. Görüyor musun?
Hı.
Bu çok önemli.
De basıp ilerleyeceksin yani yüksekten düşmek istemiyorsan.
Aynen öyle. Aynen öyle. Shift'e basıp ilerleyeceğiz. Şimdi altımıza ben bize bir diorit yolu yapıyorum. Diorit yolunun, yolun da önemi. Diorit yol e, her zaman safe place'tir. Diorit çünkü çok sağlam bir taş türü biliyorsun. O yüzden dioritle ilerleyeceğiz. Ne oldu?
Tamam.
Gel. Şimdi burası tren rayları. Gel yanıma.
Ben korkuyorum. Ben shift'le iniyorum.
Ne? Bakayım bir sana.
Ben ben indim.
Tamam. Şimdi burada bana güven.
Hı.
Canavarlar gelebilir. Savaşlar yaşanabilir. Lan. Başak.
Hı.
Arkada bir şey mi var?
Parlak bir şey.
Başak.
Ne?
Oraya bir git bak, sonra geri geri bak. Git oraya hemen.
Bunları diyorsun değil mi? Ah, yine gözü beyaz olan ne?
Başak dur. Aşkım.
Ne?
Aşkım dur. Dur. Sakin ol.
Duruyorum zaten.
Şimdi burası çok tehlikeli bir yer. Beni, bana gözlerimin içine bak. Bak burası çok iyi bir yer. Burada savaşacağız.
Hı.
Savaşmazsak ölürüz.
Tamam.
Şimdi arkandaki merdivene doğru bir dön yavaşça. Hey. Dur, savaşacağım ben onunla. Tamam gidiyor. Sıkıntı yok.
Savaşmadı.
Gitti gitti. Hah tamam kovdum aşkım. Sıkıntı yok. Şimdi beni iyi dinle.
Gülüyorsun. Okan mı o?
Dur dur. Aşkım dur. <laughs> Aşkım beni takip et.
Gitsin ya.
Beni de öleceğiz Başak. Başak benimle gel. Başak. Gir arkama gir. Sen uzaklaş benden, canavardan kaç. Şimdi bak burada savaşacağız. Ve bana güvenip her zaman kendini güvene alacaksın. Ben seni koruyacağım, sen kaçacaksın. Gerekli yerde sıkışırsak kılıcınla savaşacaksın. Tamam mı? Tamam mı?
Hı hı.
Ha?
Hı hı.
Tamam. Şimdiki. Öncelikle madenleri kazacağız ve yolumuzu kaybetmemiz lazım. Çünkü yolu uzun bu aşkın.
Siz alçaksınız ya. Gerçek sandım.
Gel.
Okan gel birlikte oynayalım bari.
Hayır, Okan'a yasak.
Niye?
O trollüyor. Hiç ciddi oynadığını görmedim daha. Okan oynamak istersen yanımızda bir yer daha var abim. Laptop atarız bak.
Gelsene Okan. Gel gel korkma. Gel kaçma.
Evet Başak. Gel benimle.
Kaçma. Ay gitti.
Aşkım gel benimle. Beni takip et. Tamam, duydun mu beni?
Okan kaç.
Burası şu an Okan'a odaklanacağımız, espri yapacağımız bir yer değil. Duydun mu beni?
Espri yapmadım ki.
Duydun mu beni?
Hayır.
Ha?
Hayır.
Gel. Şimdi demir kazıyoruz. Sen de gördüğün demirleri benimle beraber kaz ve et...
Ay. Öldüreyim.
Çek, tehlikeyi kaçırıyorsun. Heh, kaz bunları, gel benimle. Heh. Gel şimdi yavrum.
Hı hı.
Yolumuzu takip ede de gideceğiz.
Nereye?
Gel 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 gel. Beni kaybetme bak. Hep dikkat et, tamam mı? Soldan gitsen bir bak oraya. Orada yer var mı yoksa sağdan gidelim.
<laughs> Okan sıkışmış.
<laughs> Gel öyle gel. Gel buradan gidiyoruz şimdi. Evet, gidiyoruz. Yolumuzu kaybetmememiz lazım. Tamam, aklında hep bulunsun yol.
Hı hı.
Kaz yavrum yukarıyı bak gördün. Ben de kazıyorum. Gel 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 gel. Güzel bir madencilik. Sonra çıkıyoruz. Ve yuvayı yapıyoruz.
Hı.
Gel bakalım buradan gideceğiz. Aha bak. Oo!
Ne oldu?
Bak lapis luputsi boya. Redstone elektrik sistemi. Raylar tren yolu. Elektrikler. Sivas'a hızlı tren yapacağız buradan. Ad etiketimiz var. Köpeğimiz, hayvanımız olduğu zaman ona artık isim koyabileceğiz.
Tamam.
Ekmek kadayıfı koyabiliyoruz yani ismini.
Tamam.
Tamam mı? Gel şimdi benimle.
Bak Başakirem, bunlar ne?
Mama.
Heh, mamaları kaz. Aynen öyle. Gel şimdi benimle. Gel bakalım. Aç mısın?
Yok.
Tamam gel. Gel bakalım. Ne bunlar?
Yemek.
Hemen yemekleri kaz. Tobokki bunlara.
Hı hı.
Dur bakalım. Yumukseyo. 안녕하세요. Zinger Zagara. Ngango. Gel bakalım. Gel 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 gel.
Ay.
Biraz demirimizi iyi topladıktan sonra buradan çıkacağız. Merak etme. Burası daha zaten gelmememiz gereken bir yer aslında.
Hı hı.
Erken geldik. Biz biraz bir evimizin temelini atıp şöyle bir hayallerimizi kurup öyle şey yapacağız. Yarın artık oraya gideceğiz. Çünkü yarın da oynayacağız. Sevdin değil mi?
Hı hı.
Harbi mi?
Hı.
Yemin et.
Valla.
Tamam gel. Ama bak ne istersen, istediğin evi, işte tren yolu, devasa tarlalar, ekmekler, pastalar. Ondan sonra işte bu. <laughs> Gel.
Hı.
Çorba da yapacağım sana.
<laughs>
Gel. Mantar çorbası. Canavarlar gelebilir. Dikkat edeceğiz onlara.
Tamam.
Bunlar ne? Hemen demirleri kaz aşkım.
Mama.
Kaz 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 kaz.
Mama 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 mama.
Aşkım canavar gelebilir bak. Ayık ol. Tamam mı? Hatta bekle. Ben sana bir şöyle bir koruma kiti yapayım. Ne olur ne olmaz benim minik mazlumuma dokunmasınlar. Bekle. Ben sana kalkan yapacağım, tamam mı?
Hı hı.
Ulan. Ay! Okan siktir git, öleceğim.
Abi öldürme ya. Git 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 git.
Okan öldürme. Şerefsiz.
<gasps> Okan.
Bir dakika. Sana kalkan yapıyorum aşkım.
Korktum.
Al hanım. Bu senin kalkanın.
Al.
Şimdik yavrum. Kalkanını istersen meşaleyi bırakıp şuraya koy. İstersen meşaleyle sürekli yerini de değiştirebilirsin. Onu da öğretebilirim.
Kalkan hangisi? Şu.
Kalkan o, evet.
Tamam.
Tamam, oraya, oraya koy. Meşaleyi de bence şu dördüncü yerine koy. Ya da beşinci, herhangi bir boş bir yerine. Yani nereyi kullanmak istemiyorsan, meşale nereye olsun diyorsan. Tamam, oraya koy. Koydun mu?
Meşaleyi. Tamam. Şimdi bak mesela kaça koydun? üç, dört, beş. beşe koy, F'ye bas, yer değiştirir. Anladın mı? Yani korunmak istediğin zaman hemen sağ tıkla kendini korursun. Okey mi? Dene mesela sağ tıkla kendini koru. Hayır, tam tersi. F'ye bas. Heh, tamam. Şimdi eline kılıcını al ikiye basıp. Şimdi bak sağ tıkla kendini koru. Gördün mü? Vuramıyorum sana. Anladın mı?
Hı hı. Hı hı.
Tamam. O yüzden şimdi beni takip ediyorsun. Şimdi meşaleye mesela F bas. Meşaleye git. Işıkla aydınlan. Savaş olacağı zaman kalkana gidip F bas. Meşaleye git. Ha, beş F. Tamam mı? beş F. beş F. Şimdi eline mesela kazmanı al. Anladın mı? Savaş olacağı zaman beş F. Tamam mı? Hadi gel. Tamam, çok güzel. Şu an bayağı güzel ilerliyoruz yavrum. Oh. Maşallah. Tarlamız, altın elmalar. Bende dursun, savaşacak benim çünkü. Şimdi sana hemen bir de şunu yapıyorum. Şöyle yapalım. Bence artık eve gidelim. Tamam mı? Ev yapma yerini bulalım mı? Okey midir?
Hı hı.
Bakayım bir dakika. Yayında bir sıkıntı yok değil mi? Tamam. Gel şimdi ev yerine gidiyoruz. Şimdi beni takip et hanım. Gel bakalım. İnşallah kaybetmeyiz. Sence bulur muyuz, bulamaz mıyız?
Buluruz.
Gel. Ben kaybolur muyum?
Hı hı.
Gel benimle. Ne diyor?
Bana adamla seslen Herobrine.
Adını Herobrine miymiş adı?
Lan işte.
Okan değil. Hayır, Okan farklısı o. Zombi olan Okan. Bu Herobrine. A I, A I, ChatGPT.
Git ya.
Baksana chat kafayı yiyor. Yüzde bir ihtimalle çıkıyor diyor ya.
Ne gülüyorlar ya. Ayıp.
Gel bakalım. Kaybolur muyum ben?
Yok.
Gel. Neydi bu yolun adı?
Bir şey taşı.
Diorit yolu. Bak diorit yol.
Hı.
Bunları unutma.
Ne yazıyor?
The duck will find you.
The duck will find you değil. Kafanı çek oradan, okuyamıyorsun. Geri gel. The duck.
Will find you.
I, I'll find you. Herobrine. Yani senin peşinde.
Herhalde. Anladık, bana çeviriyor bir de.
Hayır, ben de Duck'ım ya. Benim adım The Duck değil. Senin adın The Duck. Benim adım
Benim niye The Duck değil?
Herobrine diyor. <laughs> Ne aşkım?
The Duck kim? Biziz.
The Duck sensin.
Sen The Duck'sın.
Ben The Duck değilim, hayır.
Niye?
Benim adım Duck King. Gel.
Aşkım öf. Boş boş şeyler yapıyorsunuz, anlamıyorum ya. Gidiyorum ben, bırak. Ya.
Gel benimle ya. Yıllardır hayalimi gerçekleştiriyorum. Çocuğa dönüştüm, burada benimle dalga geçiyor ya. Artık oynamak istemiyorum. Lütfen patron peşimi bırakın benim. Gel.
O ne?
Malzemeler.
Okan mı bu?
Okan oyunu bilmiyor ki Başak gibi. Bir de bizim hocam Başak anlamıyor ki yaptığı şeyi oğlum. Creeper'ın varlığından haberdar. Yanında <laughs> terörist gibi patır patır patlıyorlar. Etrafa bakıyor Başak zaten. <laughs> Gel. Aşkım ev yapacağız. Gel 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 gel. Şimdi sakura ağacı olmak zorunda mı?
Bence evet. Ve